Ki? Sizinle mi bugüne kadar bu din geldi? Bana mı ihtiyacı var Allah'ın? Beni de helak etse, sizi de helak etse Allah yine bu dini hakim kılacak. Hazreti Mehdi'yi de çıkaracak, Roma'yı da fethettirecek, bütün Avrupa'ya da mescitleri yapacak. Şimdi bakıyorum İsviçre 4 tane minare için referandum yapmış. Bunlar ne? Allah salak adamlar ya. Ya 4 minare için referandum yazık. Bu masrafa değmez ya. Referandum kaç para ya? Akılsız mısınız? Nesiniz ya? Minare nereye girdi o mübarek adam? Onu da ok gibi yapmış, bir yerimize batar diyor ya. E çıkma üstüne, ne gidiyorsun üstüne mi gireceksin? Var alttan yürüyorsun da ne batacak o? Haberleri dinliyorum. Yanımdaki birisi vah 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 üzülüyor. Ne üzülüyorsun dedim ya. Hazreti Mehdi kitabını bir okuduğun zaman anlayacaksın. Roma'dan sonra İtalya, Rumiye oranın adı. İtalya'dan sonra Venedik, Katar. Bütün oralar fethedildiği zaman 7 sene kalacak Avrupa'da Hazreti Mehdi. Her yer cami olacak. Öyle dert minareyle ne olur ya? Korkmayın, korkmayın. Akıbet müttakilerin olacak. Biz bu yolda devam edersek, bedenimiz yetişmese ruhumuz şahit olacak. Allah yolunda ölenlere ölü demeyin. Dine sahip çıkın. Hizmetçi olun, tebliğci olun, derdiniz dininiz olsun. Her yerde bunları konuşun. Bırakın gırgır dırdır işleri. Milletin imanı gidecek ya. Çoluk çocuğumuzu gavur edecekler bu vaziyette ya. Ehli sünnete sahip çıkın.